Başkanım, Sayın Belediye Başkanlarım, Sayın İlçe Başkanlarım, İl Genel Meclis Başkanımız, İl Genel Meclis Üyeleri, Belediye Meclis Üyelerinin konuşmaları, Başbakan Yardımcımız Sayın Beşir Atalay'ın konuşmaları, basına kapalı bölüm.
Telefonların sessiz konuma getirilmesini önemle rica ediyorum. Hem konuşmacıların birinci bölüm basına açık, ikinci bölüm ise teşkilat mensuplarıyla ilgilenecektir. Bu konuda bilgilerinizi arz ediyorum.
Değerli kardeşlerim, biz hükümet olduğumuzda Türkiye uluslararası alanda işkencelerle anılıyor. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nde Avrupa'da aleyhinde işkence davası en çok açılan ülkeydik. Kendi vatandaşımız gidip oralarda hak arıyor. Çünkü işkence vardı ülkemizde. Yani bizler 12 Eylül dönemi işkencelerinden de nasiplenmiş kişiler olarak biliyoruz. İşkence vardı. Biz tabii insana işkenceyi asla, asla onaylamadık ve çok ileri bir değişiklik yaptık. 2003 yılında daha hükümetimizin ilk yılıdır bakın. İşkence cezalarını mercek altına koyduk. Cezaları kat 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 artırdık. Yani işkence yapan eğer ispatlanıyorsa cezasını gördüğünde çok ağır bir ceza. Ceza kanunu değişti. Bu cezalar evvelden para cezasına çevrilebiliyordu. Asla çevrilemezdi. Tecil edilebiliyordu. Asla tecil edilemezdi. Ve tabii bu ceza boyutu bir yandan da polisimizi, jandarmamızı eğittik. Asla işkence yapmayacaksınız. Şimdi de haftaya 4. yargı paketi geliyor. Bunu basınımız için de söylüyorum. Orada işkence cezalarının zaman aşımına, davalarının zaman aşımına uğramasını da kaldırıyoruz. Yani zaman aşımına da uğramayacak. Bu çok önemli.
Böylece ülkemizin tarihinden biz işkenceyi sildik. Şu son 2-3 yıl içinde iki tane kötü muamele görüntüsü çıkmıştır. Polis merkezlerinden, karakollardan. İkisini de o karakoldaki kameralar görüntülemiştir ve mahkemede de delil olarak kullanılmıştır. Çünkü biz ne yaptık? Bakın, benim İçişleri Bakanlığım döneminde onu yürüttüm. Bir defa bütün il ve ilçelerimize, büyük ilçelerimize bu MOBESE sistemini getirdiğimiz gibi bütün karakollara da kamera sistemini getirdik. Her nezarethane, karakolun her yeri kaydedilir. Her anı. Ve nezarethanede falan kimseye asla kötü muamele yapılamaz. Suç işlediyse sorgularsınız, yargı cezasını verir. Ama insana sizin işkence etme hakkınız yok. Ve bugün hamdolsun işkence davası da bitmiştir Türkiye aleyhine. Yani Avrupa mahkemelerinde. Bu kolluk merkezleri modernleştirmesi dediğimiz budur. Bizim 4500 civarında karakol ve polis merkezi vardır. Hepsine tek tek müfettiş gönderdik. Gidip denetleyeceksiniz. Valilerimize görev verdik. Hepsi değişecek. Yapısı, iç donanımı, polisler, jandarmalar, oraya gelen vatandaşa nasıl muamele edecek, ne ikram edecek? Bunu lafta bırakmadık. Hepsini denetlettirdim ben. Doğru mu? İyi uygulanıyor mu? Uygulanmıyor. Ve bugün istisnası yok. Eğer sizler rastlarsanız sizler de bildirin.
Basınımıza da teşekkür.